Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tosla'nın yeni sunmuş olduğu oyun oynayarak ödül kazanma kampanyasından yararlanacağız. Ben kırk T L yükledim. iki defa oynayacağım. Bakalım ne kazanacağız, onu da çok merak ediyorum. Sadece internet vermiyor. Ekstra bunun yanında bir ödül de veriyor ama bu ödülü çok merak ediyorum. Şimdi keşfet kısmındaki ödemeler kısmına tıklıyoruz. Ardından aşağı inip oyna kazan kısmına tıklıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Ben C şıkkını seçiyorum. Evet, ödemeyi alıyor. Geri kalan hediye ne peki? Evet, bir gigabayt da verdi. Yani bir gigabayt ve üç yüz megabayt on sekiz T L'ye değer mi sizce? Şimdi bir tane daha yapalım. İlk önce hatta tanımladıktan sonra tabii. Evet, Tosla'ya kayıtlı hattımıza tanımlandı. Şimdi tekrar oyna diyelim. A seçeneğini seçiyorum. Evet, tekrardan ödemeyi yapıyorum. Yine bir gigabayt geldi. Çünkü o bir gigabaytın olduğu kutuyu görebiliyorsunuz zaten. Birazcık el göz koordinasyonunuz varsa çok kolay. Bir iki tane hareket yapıyorlar. Gördüğünüz gibi kırk liraya iki gigabayt altı yüz megabayt daha. Yani değer mi bilmiyorum. Bana bu ödüller çıktı. Maksimum ödül de bu zaten iki nokta altı gigabayt. Ee, kırk T L ya otuz altı T L miydi? O civarda bir şeydi. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İyi günler.